beIN SPORTS ekranlarından herkese merhaba. Özel bir röportajla daha karşınızdayız. Samsun'dayız. Samsunspor'un başarılı kalecisi Okan Kocuk özel röportaj konuğumuz. Okan'la birlikte güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Okan, öncelikle hoş geldin. Davetimizi kırmadığın için teşekkür ederim. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Samsun güzel bir şehir.
<laughs> Evet.
Çok güzel de bir hava var Samsun'da.
Evet.
Bir yaz havasında birlikteyiz. Tabii ki Samsunspor şu anda lige en iyi başlayan takımlardan biri. Ligde ikinci sırada. Sen bu sezon başlangıcını nasıl buluyorsun? Bize bu başlangıcın kahramanlarından biri olarak neler anlatırsın?
Evet, geçen sene yeni kurulan bir takımdık. Lige de yeni çıkan bir takımdık açıkçası. Geçen sene zor bir süreç geçirdik ama ligde kalmayı başarabildik. Bu sezon gerçekten takım olarak iyi bir başlangıç yaptık. Belki de hiç kimsenin beklemediği bir başlangıç yaptık. Güzel de bir başlangıç yaptık bence. Dediğim gibi geçen seneden birlikte oynayan takım arkadaşlarımız transferin kapalı olması bizi daha da güçlü hale getirdi bence. Bazen transferin kapalı olması böyle daha da pozitif enerji getirebiliyor. Biz de o bakımdan bir tık daha şanslıyız. Ondan dolayı bence lige iyi başladık.
Bireysel performansını da tabii ki sormak istiyorum. Sezona en formda başlayan kalecilerden birisin. Sen kendi performansını nasıl buluyorsun? Gelişmeye devam eden bir performansın var. İlk olarak bunu da sormak istiyorum. Tabii ki daha sonra yine bireysel sorularım olacak sana.
Evet, yani bence sadece benim başarım değil, takım olarak geçen seneden sonra daha iyi savunma yapmaya başladık. Tabii hocamızın gelmesiyle birlikte sahada daha iyi bir Samsunspor izletiyoruz. Savunma anlamında da daha iyi bir Samsunspor izlettiğimizi düşünüyorum. Zaten skorlara baktığımızda da bunu anlayabiliyoruz. Evet, ben kendi adıma bence iyi bir sezon başlangıcı yaptığımı düşünüyorum. Artık tabii ki yaşım da 29 yaşındayım. Sürekli oynadığım için de kendimi daha çok geliştirebiliyorum diye düşünüyorum. Sık maç oynamanın avantajlarından birini bu sene görüyorum. Ama dediğim gibi buradaki başarı sadece benim başarım değil. Takım olarak gerçekten bu sene hem hücum anlamında hem savunma anlamında gayet iyi işler başarabiliyoruz.
Hocaya değindim biraz. Biraz daha açmanı isteyeceğim aslında.
Evet.
Hocanın katkıları neler oldu? Bireysel iletişim olarak hocayla senin aran nasıl? Arkadaşlarınla iletişimi nasıl? Hocayı bize nasıl anlatırsın?
Evet, hoca gerçekten iyi bir insan. Öncelikle onu söylemem gerekiyor. Bu gerçekten oyuncular için çok büyük bir etken. Hocaya yaklaş, hocayla birebir gidip pozitif konuşabiliyorsunuz. İlişkiye çok açık. Her ne sıkıntınız varsa gidip birebir konuşabilirsiniz. Bu konuda gerçekten çok iyi. Dediğim gibi geçen sene farklı bir hocamız vardı. Daha çok savunmaya yönelik bir futbol oynatıyordu. Bu sene Koç geldiğinde daha hücumsal anlamda güzel işler yapmaya başladı. Takım biraz daha topa sahip olmaya başladı. Biraz daha oyuncuları aslında saha içinde serbest bıraktı ve oyuncular da hocanın bu verdiği karara güvendi ve güzel şeyler ortaya çıkmaya başladı. Dediğim gibi o hoca buraya geldiğinde güzel bir aile ortamı yakaladı bize. Güzel bir pozitif ortam yakaladı. Bunun sonucunda da güzel sonuçlar gelmeye başladı. Güzel sonuçlar gelince de oyuncuların hocaya inancı arttı. Hocanın da oyunculara inancı arttı. Güzel bir yola girdik şu anda.
Takım transfer yapamadığı için beklenti düşük başlandı sezona, ancak şu anda zirve yarışında olan bir Samsunspor var.
Evet.
Şu anda kendi aranızda takımda bunu konuşuyor musunuz? Kendinize yeni bir hedef belirlediniz mi? Kendi aranızda konuştuğunuz bir konu var mı bu konu?
Açıkçası şöyle, her zaman konuştuğumuz, tabii ki gerçekçi olmak gerekiyor. İyi bir başlangıç yaptık ama ayaklarımız yere sağlam basması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü geçen sene gerçekten çok zor bir dönem geçirdik ve zor bir dönemden gelip ligde kalmayı başarabildik. Bence bu sene de ilk hedefimiz içeride konuştuğumuzda ligde kalıcı olabilmek. Samsunspor için şu anda en önemli olan gerçeklik budur. Ligde kalıcı olabilmek. Ondan sonra eğer kalıcı olabilirsek puan durumumuza bakıp hedefimizi ona göre seçebiliriz. Hedefe doğru odaklanabiliriz ama önceliğimiz tabii ki ligde kalabilmek, hayalci olmamak gerekiyor bence. Gerçekçi olup adım adım ilerlememiz gerekiyor.
Tabii ki şampiyonluktan bahsettik. Ligde bir şampiyonluk yarışı var. 2 sezondur Galatasaray şampiyon oluyor. Şu anda zirvede Fenerbahçe, Beşiktaş etkili oyunlar oynuyor. Onlar da zirvenin adayları. Bir öngörün var mı? Nasıl geçer şampiyonluk yarışı? Sona kadar gider mi? Tabii ki sen de büyük takım tecrübesi olan bir oyuncusun. Nasıl bir öngörün var?
Evet, geçen seneyle birlikte gerçekten güçlü kadrolar kurulmaya başladı. Biraz fark, diğer takımlarla fark açılmaya başladı. Geçen sene de iki takım gerçekten sürekli puan alarak zirveye kadar birlikte devam ettiler. Alttaki takımlarla puan farkını bayağı açtılar. Bu sene de tabii ki diğer büyük takımlar geçen seneye göre bence daha da güçlendiler, daha iyi transferler yaptılar. Ama şöyle tabii ki kağıt üzerinde büyük takımlar gerçekten önde avantajlı gözükebiliyor ama biliyorsunuz Anadolu takımları iç sahada bizim taraftarımızla birlikte daha güçlü bir hal alıyoruz. Kağıt üzerinde ne kadar güçlü olabilirse olsun takımlar buraya geldiklerinde tabii ki illaki zorlanıyorlar. Dediğim gibi bence bu sene şampiyonluk yarışı yine geçen seneki gibi olabilir ama tabii yine ben sonuna kadar gideceğini düşünüyorum. Sonunda belli olacağını düşünüyorum şampiyonluğun.
Tabii ki şu anda milli aradayız. Milli takımı da sormak istiyorum. Milli takım son dönemde başarılı bir şekilde ilerliyor. Öncelikle tabii ki orada arkadaşların da var. Milli takımın son durumunu nasıl değerlendirirsin?
Bence orada güzel bir yapı var şu anda. İyi de giden bir yapı var. Arkadaşlık da güzel. Zaten oyuncuların kalitesini tartışmaya gerek yok. Hepsi üst düzeyde, Avrupa düzeyinde oyuncular. Umarım böyle Hedefe adım adım giderler.
Çok önemli kaleciler var. Türkiye'de bunlardan birisin. Sen de milli takımdan davet almış isimlerden birisin. Sen kendinin milli takımda yer alması adına düşüncelerin neler?
Evet, gerçekten çok iyi Türk kalecilere sahibiz bence. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Ligde oynayan çok değerli Türk kalecilerimiz var. Mert abi olsun, Uğurcan olsun, Başakşehir'den Muhammed, daha aklıma gelmeyen bir sürü kaleci var. Mert abi kadrodan çıktıktan sonra bana bir davet geldi ama ben de sakatlığımdan dolayı milli takıma katılamadım. Onun için gerçekten üzgünüm. Özellikle maçın Samsun'da olması benim için daha değerliydi. Ama sakatlıktan dolayı katılamadım. Onun için çok üzgünüm. Ama kısmet değilmiş. Umarım bu 4 haftalık süreçte performansımı daha yukarı çekerek bu 4 haftanın sonunda belki diğer milli takım kampına katılabilirim. Ama dediğim gibi çok önemli, çok değerli kalecilerimiz var. Hepsi bence çok kıymetli. Türk oyunculara güvenildiğinde bence çok iyi işler çıkardığını görüyorsunuz.
Tekrar takıma dönmek istiyorum Okan. Takımda zaten bir arada oynayan bir takım.
Evet.
Kötü sonuçta ya da daha motive edici olan isim kim? Bunu sormak istiyorum. Yani böyle liderlik yapan bu isimler kim? Bunlardan tabii kendin de söyleyebilirsin eğer öyleyse.
Yani açıkçası burada çok tecrübeli oyuncular var ama öncesinde Türkiye Ligi'ni çok iyi bilen Zeki Yavru var, Soner Aydoğdu var, Emre Kılınç var. Ama Zeki Yavru gerçekten çok iyi bir kaptanlık yapıyor. Benim birlikte çalıştığım, önceden Giresun'da da birlikte çalışmıştık. Tecrübesiyle, insanlığıyla, oyuncu performansıyla bence şu anda sezonun gerçekten değerli oyuncularından biri bana göre. Zeki Yavru'yu bunu birinci sıraya yazabilirim. Gerçekten bize iyi bir kaptanlık yapıyor. Saha içinde olsun, saha dışında olsun. Herkes onu seviyor ve sayıyor. Bu zaten en önemli olan şey bu. Zeki Yavru bence iyi bir lider bu takım için.
Antrenmanlarda genelde takımı daha pozitif kılan, daha neşeli hale getiren isimler vardır. Ben de aslında Samsunspor futbolcularla da yine muhabbet ettiğimde kimlerin olduğunu az çok tahmin edebiliyorum. Bu neşeyi yukarı çıkaran daha pozitif isimler kimler takımda?
Evet, yani böyle komik arkadaşlarımız var. Takımın enerjisini arttıran. Yani herkesi sayabilirim. Carlo gerçekten neşeli bir arkadaşımız. Yabancılardan Ençam böyle hareketli. Herkesin birbiriyle arası iyi olduğu için, arkadaşlığın üst seviyede olduğu için gerçekten çok pozitif bir ortam var. Daha aklıma gelmeyen işte Celil komik bir arkadaşımız. O takıma enerji katıyor. Herkes birbiriyle çok iyi anlaşıyor. Şu anda her şey yolunda.
Şimdi tekrar lige dönmek istiyorum. İki farklı şekilde soracağım soruyu. Takım arkadaşlarından değil, ligde rakip olduğun oyuncular arasında beğendiğin isimler muhtemelen bunlar tabii ki forvetler de olabilir seni zorlayan. Bu isimlere bize örnek verebilir misin? İkinci olarak da tabii ki kalecilerden de kendine idol olarak gördüğün ya da çok beğendiğin isimler kimler? İzleyenlerimiz de bunu merak ediyor açıkçası.
Yani şöyle, tabii ki çok oyuncuya karşı oynadım. Yani şimdi böyle direkt bir oyuncu aklıma gelmiyor.
Düşündüğümde çok iyi oyunculara karşı oynadım. Şu anda söyleyebileceğim öyle direkt odaklanabildiğim biri yok açıkçası. Ama gerçekten ligimizde çok iyi kaleciler var. Benim idol olarak gördüğüm, küçüklüğümden beri hep Buffon hayranı olarak büyüdüm. Buffon'u izleyerek bir şeyler yapmaya çalıştım. İdol olarak Buffon'u görüyorum.
Şunu da sormak istiyorum. Samsunspor çok yani önemli kulüplerde Galatasaray forması da giydin, Bursaspor forması da giydin. Samsunspor'un da taraftarı çok ön planda olan, sadece taraftar değil, şehir de futbolla yaşayan bir şehir.
Evet.
Bu durum nasıl etkiliyor? Olumlu da etkileyebilir. Bir stres de yaratabilir dolu tribün önünde. Sen nasıl açıklarsın?
Ya bence zaten Samsun futbol şehri. Sahaya girdiğinizde ben o taraftarla birlikte oynamayı her zaman tercih ederim boş stat yerine. Samsun'da taraftar gerçekten itici bir güç. Geçen sene takım o kadar kötü gitmesine rağmen 8 hafta boyunca galiba bir puan aldığımızı hatırlıyorum. Ama hep full statta oynadık. Gerçekten burada Samsun şehrindeki insanlar takıma çok iyi sahip çıkıyor. Bize de çok destek oluyorlar. Onun için Samsun gerçekten ligde olmayı her zaman hak ediyor.
Samsun'dan bahsettik. Senin de burada aslında bireysel olarak hani izleyenlerimiz Okan'ı da merak ediyor. Sen günlerini nasıl geçiriyorsun? Neler yapıyorsun? Onu da aslında dinlemek isteriz. Yani bireysel olarak Samsun lezzetli de bir şehir. Tabii ki onu da <laughs> üzerinde durmak gerekir.
Evet, Samsun gerçekten güzel bir şehir. <laughs> Atakum'a gitmediyseniz direkt bir sahile gidin bence. Bu havayı bir değerlendirin. Ben Atakum'da yürüyüş yapmayı, eşimle birlikte kahve içmeyi gerçekten çok seviyorum. Arkadaşlarımızla birlikte dışarı gidiyoruz, orada yemek yiyoruz, kahve içiyoruz. Daha birçok yer sayabilirim. Gerçekten Samsun'da olmak, zaten ben denizi gerçekten çok seviyorum. Yazı da çok seviyorum. Samsun'da yaz gerçekten çok güzel geçiyor. Deniz kenarına gidiyoruz bazen eşimle, iki sandalye atıyoruz. Birer kahve alıyoruz elimize. Günümüzü öyle geçiriyoruz. Dediğim gibi bazen arkadaşlarımızla barbekü yaptığımız zamanlar oluyor. Soner abi gerçekten <laughs> bize çok güzel mangallar, barbeküler yapıyor. Onun evine gidiyoruz zamanımızda.
Bu arada Soner'e bunu soracağım şimdi.
<laughs> Aynen.
Belki bir gün bize de denk gelir diye.
İnşallah size de denk gelir çünkü gerçekten çok lezzetli işler başarıyor. Çok da seviyor. Dediğim gibi Soner abi bize çok barbekü günleri yapıyor. Eğlenceli bir ortam oluyor. Bazen Emre Kılınç bu işe giriyor. Emre'nin de eli lezzetlidir. Dediğim gibi zamanımızı böyle geçiriyoruz.
Tamam, isimleri öğrenmiş oldum senden.
<laughs> Ama dediğim gibi güzel bir aile ortamı var. Zamanımızı çok güzel geçiriyoruz Samsun'da.
Evet, çıkışta selam vereceğim isimler burada <laughs> belli.
<laughs> Kesinlikle. <laughs> Kaçırmayın.
Kahve önerisinde bulundun Atakum'da. Biz de kameraman arkadaşım Bora Akyol'la birlikte bir kahve içmeye gideceğiz röportajdan sonra.
Kesinlikle gidin ve değerlendirin.
Artık son sözünü tekrar sana bırakacağım. Buradan taraftara, izleyenlere bir mesajın olur mu?
Yine tabii ki Samsunspor dediğimiz gibi formda. Son olarak bir mesajınla birlikte aslında bitirmek istiyorum ben de.
8 hafta gerçekten iyi bir Samsunspor izlettiğimizi düşünüyoruz. Ben de düşünüyorum. Ama özellikle taraftarımızın gücüyle bence bu iyi performansı yakaladığımızı düşünüyorum. Onlara tekrar buradan sesleniyorum. İç sahada bizi yalnız bırakmasınlar. Zaten deplasmanda da her yere geliyorlar cefakar taraftarımız. Onlara buradan sevgi saygıyla selamlıyorum. En yakın iç saha maçımızda onları tribünde bekliyorum.
Okan, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli görüşlerin için çok keyifli bir röportaj oldu. Çok da tabii ki vaktinizi almak istemiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yine ilerleyen maçlarda denk geleceğiz. Tekrar çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Okan Kocuk, beIN SPORTS ekranlarında özel röportaj konuğumuzdu. Samsunspor Kulübü'ne, medya departmanına ve Salim Yıldız'a teşekkürlerimi tekrar iletiyorum. Bu röportajda benimle birlikte olan kameraman arkadaşım Bora Akyol'du. Ona da bir kez daha teşekkürlerimi iletiyorum. Röportajımızın sonuna geliyoruz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.